Biz geldik eve. Babam biz gelmeden makarna yapmış. Kıyamam. Hani hazır olsun demiş, uğraşmayalım gelince. Patates kızartıyoruz şimdi. Bir de köftelerimiz de burada pişiyor. Devamı da burada. Babamın elinden yine enfes bir salata. Öyle bakalım, şimdi soframızı hazırlayacağız. Patateslerimiz kızarmak üzere. Her şeyimiz hazır zaten piştiği zaman.
Özlem oradan tuzu bir alabilir miyim yavrum ya?
Alayım, vereyim canım bir dakika. Al. Yine şurada kocaman bir ışık topu. Ay.
Sana ben ne kadar söyledim sana ben.
Müzik eşliğinde yapıyoruz.
<laughs>
Köfteler top gibi oldular vallahi.
Nasıl oldu?
Top gibi oldular diyorum.
Hı.
Karbonat koyuyoruz ya içine.
Hı hı. Hı. Güzel. Salata efsane oldu.
Hakikaten yok. Senin salatan gerçekten çok güzel oluyor.
Köftenin birini çok merak ettim ya. Şöyle ucundan bir bakacağım ha.
Al canım. Bu en pişen. Sıcaktı ama dikkat et.
Dur.
Ne olmuş ya?
Özlem tuzu yok ya.
Köfte mi? Neyse artık üstüne atarız ya.
Özlem vallahi bakayım da bir gayet güzel olmuş. Baksana be.
Yiyecek misin köfte?
Evet.
Ha.
Bunu o kadar tuz attım ben ya.
Hı.
Tuzun tadı yok, tuzun.
Evet. Gel bak ablalara bakalım mı?
Hı?
Ablalar seni çok merak ediyorlarmış. Özlemişler, Çınar'la hiç konuşmuyoruz demişler.
Patates.
Patates de kızarıyor. Merhaba der misin ablalara?
Aynı sana benziyor patateslerin.
Merhaba ablalar.
Nasılsınız de.
Nasılsınız?
Bir derdin varsa anlatabilirsin.
Ben şöyle anlatayım.
Bugün seni okuldan kim aldı Çınar? Bugün seni okuldan kim aldı oğlum?
Dedem aldı.
Deden aldı.
Deden aldı. Yer o deden seni var ya, her yerini yer. Dedesi almış. Öğretmene söz vermiş. Öğretmen de demiş ki beni dedem alsın akşam demiş.
Patatesleri seçtiler.
Aynen, çünkü sabah dedesinden ayrılmak istemiyor.
Oldu mu bu?
Evet, az kaldı anneciğim. Oldu sayılır.
Ne yiyorsun? Ne yiyorsun?
Zalata.
Salata.
Zalata, zalata.
Ne yiyorsun?
Zalata.
Salata. Ben de salata.
Aynen.
Salata. Mayonez.
Tatlı mayonez, evet. Kızlar menümüz bu şekilde bugün. Çınar burada mayonez parmaklıyor. Ya inanamıyorum ya. Bize afiyet olsun.
Sigara mayonez parmaklıyorum.
Ne yapıyorsun?
Parmaklıyorum diyor ya.
Ne yapıyorsun Çınar?
Mayonez parmaklıyorum.
Aferin sana, afiyet olsun.
Mısır patlatıyor.
Evet.
Oğlum onu elin maşallah öyle çarp ha?
Hey, ne oldu Çınar?
Hadi git git. Mısır hazır mı?
Az kaldı, hazır olacak şimdi.
Anneye sokuyor, anneye. Anneye mi söyleyeceğim?
Ne oldu annem? Ama dedeye vurulmaz. Sakın açma kapağı. Açma anneciğim.
Açacağım.
Hayır, yüzüne patlar.
Yüzüne patlamayacak.
Dur bekle, zaten bitti. Dur birazcık daha kalsın.
Da.
Sen mısırı çok mu seviyorsun?
Hı hı.
Mısır da seni çok seviyormuş.
Başka kimi seviyorsun?
Şimdi kutuyu dökeceğiz.
Başka kimi seviyorsun bir söyle bir.
Dede.
Hangi dedeyi?
Orhan dede.
Orhan dede seni çok seviyormuş. Orhan dede.
Orhan dede.
Orhan dede. Oy. Orhan dede. Bir tanesi.
Tamam.
Dur yavaş.
Aman aman oğlum, sakin sakin.
Dur yavaş. Aman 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 oğlum.
Çaylarımızı koydum. Babamla bana koydum. Hakan biraz uzandı. Dişi çok fena. Dişi kırıldı. Biraz uzanayım dedi. Çünkü ağrısı var bayağı. Biz de öyle mısır, işte böyle yanına tatlı bir şeyler koydum. Bu şekeri de bu şekilde bilerek koyuyorum. Çünkü Çınar şeker kabını gördüğü an yemek istiyor. Şekeri çok seviyor maalesef. Böyle işte. Ne yazalım Çınar?
Beyza.
Allah Allah. Nereden çıktı şimdi Beyza? <laughs> Ya, harfleri almış da bir de geriden geriden yazıyor. Ya Rabbim.
Beyza yazdım.
Sen Beyza'yı seviyor musun?
Hı hı. Bizde kurabiye.
Çayımızı içtik. Mısırımızı yedik.
Tablet bozulmuyor.
Bozulmuyor, bozulmamış annem. Sabahtan beri Çınar'la oyun oynuyoruz. Şu evin halini gösterirsem anlayabilirsiniz. Bunlardan robot yapıyoruz. Yatıyor benim üzeri etrafımdan onları yapıyor. Benim robotumu yapıyormuş. Okulda öğrenmişler bugün.
Makyajım berbat duruyor ama üstümü falan bile değiştirmedim. Çınar'ı uyuttuğum an direkt duşa gireceğim. Midem belki diyorum hani rahatlarım, o şekilde sıcak su iyi gelir diye düşünüyorum. Şu an daha iyiyim ama çay bayağı iyi geldi biliyor musun baba?
Çay iyi olur kızım.
Rahatlattı gerçekten.
İyi olur. Biraz da az da bir şeker atsan aslında çaya.
Çok fazla sevmiyorum. Yaklaşık 34 yaşındayım. Vay be. 34 yaşındayım ve 14 yaşından beri.
Özlem iyi de bunu söylemek zorunda mısın yani? Burada iyi de yani sen 34 yaşında olduğun zaman benim yaşım ortaya çıkıyor.
Evet, maşallah.
Allah'ım ya.
Dipçik gibisin. <laughs> Aman aman maşallah, Allah'ım nazarlardan saklasın.
<laughs> Aman nazar gelecek kızım dur ya.
Yani 20 yıldır falan çayı şekersiz içiyorum. Yani daha doğrusu bütün içecekleri şekersiz içiyorum. Babam hani çay şeker at biraz iyi gelir dedi ama içemem asla öyle çay.
Aslında miden aradığı zaman bak aklında olsun ılık suyu içeceksin. Ilık suyu Özlem. Şekerli ılık su.
He, değil mi? Serum gibi aslında.
Tabii tabii.
Olmadı, olmadı.
Sakin ol bebeğim. Tamam sakin ol. Dur yaparız. Bekle. Çınar. Çınar. Tamam tamam anneciğim.
Yemin olsun bunlar var ya 900 sene oyun verecekler ha seyret.
Tamam bakalım. Olur belki. Ablaları duanı okur musun? Ablaları benim oğlum yemek duası öğrenmiş bugün okulda da onu okudu. Ya Rabbim nasıl duygulandım.
Hadi bir oku bakayım oğlum.
Hadi okuyalım Çınar.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah.
Sen okuma dedesi, Çınar okuyacak.
Tamam hadi sen oku oğlum.
Okumayacak. Yok şimdi uykusu geldi. Şimdi sütü yok, babam süt almaya gidecek. O arada dedim eline tableti vereyim oyalansın biraz.
Gel hadi.
<laughs> Sanki baba git der gibi oldu ama. <laughs> Yok babam dedim dışarı çıkayım bir hava alayım dedi. Babam bu saatlerde böyle bir çıkıp dolaşıyor şöyle bir mahalleyi. Aşkım oraya git, orada çekerse internet. Bak otur, öteki koltuğa git. Makinem dolu. Birkaç bulaşığım var. İşte onları atarım. Bardak falan alır ama işte bu mısır patlattığım tencere falan var. Onları yıkarım. Şu evimi bir toparlarım. Sonra dediğim gibi Çınar'ı uyutur uyutmaz direkt duşa gireceğim. Onun için ne üstümü değiştirdim ne bir şey yaptım. Çünkü mesela şu an ben yeni pijamalarımı giysem, mesela duşa alacağım ya, asla onları tekrar giyemem. Mutlaka yeni giymem lazım. O yüzden dedim ki hiç yeni şeylerimi batırmayayım. Ofis kıyafetlerim yani işe gittiğim kıyafetlerle duruyorum. Komple zaten hani her gün günlük değiştiriyorum yani. Böyle bakalım bugünümüz de bu şekilde bitiyor galiba. Saat 10'a geliyor. Çınar inşallah uyumamıştır. Okulda da rahatça uyur. Ruju ne kadar iğrenç duruyor. Normalde yani bu rujumun rengi gerçekten çok güzel. Çok seviyorum. Yani özellikle bu kazağımla çok güzel uyuyor.
Ben Bey. Tarihine bir bakar mısın? Evet, baştaki sonra.
Ya ben seni yerim. Tamirciyi mi aradın?
Görüşürüz.
Fofo'yu aramışım ya.
Kimi aradın anneciğim?
Fofo'yu aradım.
Ha, neden aradın?
Fofo'yu aradım.
Tamam hadi bir de ablalara duanı okur musun? Okumak istemiyor musun?
Anne ya anne kalk.
Ne yapalım?
Kalk.
Tamam kalkacağım anneciğim.
Kalk.
Neyse ben şuraya bir yere, şuraya bir yere değil bundan sonra eklerim, çektim çünkü.
Kalk. Kalk.
Dedesi çekti daha doğrusu.
Kalk.
Onun telefonundan kendime gönderdim.
Kalk. Kalk.
Gel o zaman videomuzu kapatalım mı beraber? Hadi gel kapatalım. Ablalara hoşça kal diyelim, kapatalım, tamam mı?
Hoşça kal.
Bizleri seyrettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Unutmayın. Görüşürüz. Unutmayın.
Ya ne diyor? Niye unutmayın diyorsun annem?
Görüşürüz.
Görüşürüz ablalar.
Görüşürüz ablalar.
Kızlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Elhamdülillah.
Yemek duamızı mı okuyacağız?
Evet.
Hadi okuyalım oğlum.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Yiyelim, içelim ama israf etmeyelim. Ama seni arkada yemişten büyüyemem. Okulun gidemem. O kız değil.
O senin ağzını burnunu yerim lan ben.
Senin elhamdülillah diyen ağzını yerim annem.
Elhamdülillah.
Sen bunu yeni mi öğrendin? Yeni mi öğrendin aşkım sen bunu?